Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. Bugün oyunumuza öyle bir nihai set geldi ki akıllara zarar, akıllara. Maskara nihai setimiz geldi. Maskara iki yüz kırk dokuzumuz geldi. Hemen şöyle çok fazla lafı uzatmadan şöyle of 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 çok güzel arkadaşlar. Şimdi sandığı açmadan önce videoyu alttan beğenip bir de kanala abone olursak beni çok büyük desteklemiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi evet, gördüğümüz üzere yukarıda sağ üstte ve sol altta ortada gördüğümüz üzere altı tane sandık parası var. Bu sandık parasını solda üstte gösterilen alınan ödüllerin hemen üzerinde sıfır. Yani daha hiç açmadan altı tane param olmuş. Onu da nasıl yaptım derseniz, bir önceki nihai setin sonlarına doğru bir etkinlik geliyor. Ön sipariş etkinliği geliyor. Oradan aldım arkadaşlar ve uyguna da aldım. yüzde kırk indirimli de aldım. üç tanesini, bilginiz olsun. Evet, şimdi ee, ödülleri göster diyelim. Bakalım ödüllerimizde neler var. Of. Film tadında yapmışlar resmen ya. Allah. Çok iyisin be. Çok iyisin. Setimiz gelmiş. Başlığımız gelmiş. Bir adet de çantamız. Çantaya bak. Allah. Çok iyisin. Parşömen. Mükemmelsin M iki yüz kırk dokuz. Of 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 of. Ölüm duyurusuna bak. Özel duruş. Ölüm sandığı. Vurma efekti. Mükemmelsin. İnceleme hareketi ve silah çekme. Bu yeni gelen hareket. Çok iyisin. Peki şöyle geri dönende neyimiz var? Geri dönene hemen hızlıca bir bakalım. Ha evet, bu nihayı hatırlıyorum. Bunda bende sadece burası yokmuş. Prizmatik planör. Neyse, vaktimiz kalırsa onu da alırız. Şu an bana toplamda kaç adet lazım? altı burası, iki burası, sekiz. üç burası.
on bir, üç burası on dört, üç de orası on yedi. on yedi, yirmi tane parçacık lazım. Bende altı tane var, toplamda on dört adet parçacık lazım. Hadi o zaman çok fazla uzatmadan başlayalım. Şöyle hemen günün şöyle bir aynen günün ilkini, animasyonu da güzelmiş. Animasyonu da güzelmiş. Şöyle hemen ee, şöyle bir onlumuzu hızlıca bir yapıştıralım. Bir şey vermedi. Şöyle ikinci onlumuzu vuralım. Güzel, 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 güzel. Lazer, lazer. Güzel, çok iyisin. Çok iyisin lazer. Şöyle üçüncüyü vuralım. Üç onlu da bir şey alamadık. Hemen, hemen sandıktan çık gir yapacağız. Şu ana kadar üç onlu açtık. Bir şey vermedi. Şu, şu sıfır onlu çekilişimizi bir harcayalım. Bir daha lazer geldi. Kaça dönüşüyor? üç bayıya dönüşüyor. Süpersin. Şöyle. Şöyle ikinci onlu. Bunlar ne? Bunlar ne? Hızlı çekim şarjörüymüş. Tamam. Okey. Şöyle üçüncü onlumuzu da vuralım. Bu nedir? Taktik dip çıkmış. Ee, şöyle bir onlumuzu da bir teklimizi vuralım. Şöyle bakıyorum. Evet. Tamam. Şöyle hemen üç onlu bir tekli yaptık. Hiçbir şey gelmedi. Şöyle hemen çıkıyoruz. Bir daha giriyoruz. Ee, şöyle animasyonu geçileyelim bir de üç onlumuzu. Şöyle iki. Bir materyal. Güzel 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 güzel. Şöyle ikinci onlu. Sonuna kadar. Hadi bir tane daha ver be. Şöyle üçüncü onlumuzu da vuruyoruz. Sonra şuradan şu ödülümüzü alalım, bizi zengin sanmasın. Şuradan da bir tane vuralım. Hemen bu yerine gir, çık. Animasyonu aç. Bir iptal et, iki iptal et, üç iptal et. Vur onluyu. Hayır, gelmedi. Şöyle ikinci onlumuzu vuralım. Şu an yüz on üç defa açmışız. El bombası daha yeni geliyor arkadaşlar. El bombası daha yeni geliyor. Çok tuhaf, ilginçtir. Şöyle üçüncü onlumuzu vuralım.
Yok, gene hiçbir şey vermedi. Şöyle bir tekli vuralım. Şöyle bir tekli vuruyoruz. Hı hı. Hemen sandıktan çık. Bekleyelim, bekleyelim. Bekliyoruz arkadaşlar. Çıktık. Şimdi gireceğiz. Girdik. Hemen şöyle animasyonu geç yapıyoruz. Bir iptal, iki iptal, üçüncü iptal, dördüncüye vur. Bir şey vermedi. Bu yerine gir çık. Şöyle bir iptal, iki iptal, üçüncüyü vur. Bir adet parşömen ama şanstan geldi. O güzel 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 materyal. Materyal çok iyisin. Çok iyisin. sekiz, dokuz oldu. Şöyle şöyle üçüncü onlumuzu vuralım. Şöyle bir tekli vuralım. iki buradan geldi. on materyal. Güzel. Buradan da bir tane materyal aldık. Çok iyisin. Şimdi animasyonu geç. Önce yerine gir, çık, gir, çık. Şöyle bir, iki, üçüncü iptal. Sonra vuralım. Acaba harcamıyoruz diye mi ya? Şuradan bir dakika. Şuradan o geri dönenden en azından şu e, planörü alsak. Güzel. Planörü aldık. Artı yirmi üç puan yazdık hanemize. Kaldı beş. Şimdi şöyle bir, iki, üç iptal. Dördüncüye bastık onluyu. Bir şey vermedi gene cacık. Yani çok ilginçtir ki vermiyor. Şuna bir şöyle birkaç tane tekli vursam mı diye düşünüyorum da bir dakika. Bir dakika, elli yedi değil. Şansımız elli yedide. Şöyle yedi oldu. Uf, uf, of, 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 of. İki tane, iki tane verdi. Çok güzel. İki tane verdi. Bir tane de molotof verdi. Çok iyi. Çok iyisin oğlum. Böyle, böyle. Böyle. Hemen, hemen soğutmadan bir tane daha vuralım. Güzel, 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 güzel. Şöyle e, bir tane daha vuralım. Of! Nihai set. Allah'ım. Nihai set. İşte bu. İşte bu. Tamam, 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 tamam. Altı parça kâra geçirdi bizi. Altı parça kâra geçirdi. Çok iyisin oğlum. Çok iyisin. Ee, hemen bir bakalım. Hemen bir bakalım. Şimdi ben arkadaşlar eldiven almak için uğraşıyorum. Burayı fullemem lazım. Hemen hiç uzatmıyorum. Hiç uzatmıyorum. Hemen şuradan ee, şöyle şöyle bir dakika. Şunları bir birleştireyim arkadaşlar. Şöyle çok iyisin. Toplamda dokuz adetim var. Geldim buraya. Ee, Silahı, silahı vereyim. Çıksa da üç adet, çıkmasa da üç materyal. Buradan silah tamam. Silahı aldım. Şimdi ee, başka. Şimdi şeyi de alayım. Ee, şu planörü de alayım. Bunu da aldım. Çok güzel. üç adet de buraya verdim. Çok iyisin. Şimdi kaldı üç. Ee, çantayı da alayım. Çantayı da alayım. Çantayı da alayım. Çok iyi. Güzel. Şimdi sadece bana e, şey kaldı. Maskesi kaldı arkadaşlar. Kaskı, başlığı kaldı. Başlığını da aldığım zaman e, burayı fullüyorum. Hem döneni, e, hem geri döneni hem de şimdikini fullüyorum. Ve e, şeyden, hazinelerden gidip eldiveni alacağım. iki adet lazım bana. E, otuz bir parçam zaten var. Hemen şöyle vuruyorum. Bir şey yok. E, şöyle hemen iki geçli yapayım. Of. Çok iyi. elli bin popülerlik geldi. Çok iyisin. Çok iyisin P U B G. Şöyle hemen bir tane daha vurayım. Of, bir materyal daha. Çok iyisin. yirmi ikiye çıktı materyalimiz. Ee, hemen şuradan e, şöyle animasyonu geç. Vur bir tane. elli yediye çıktı. Bir tane garanti aldık. Çok iyisin oğlum. Çok iyisin. Güzel. Hızlı uzatılmış çekim şarjörünü veriyor ama niye dönüşmedi anlamadım. Şöyle hemen birkaç tane tekli yapacağım. Şöyle bir tekli. doksan dokuza kadar böyle yapsam mı? doksan yedide bir tekli. Güzel. doksan sekiz olmuş. Şöyle e, bir onlu vursam. Çok iyisin. Çok iyisin. Bir. Sayın arkadaşlar bir. İşte bu. Kaskını da aldık. Çok iyisin oğlum. Çok iyisin. Çok iyisin. Dünyayı bilmiyorum ama belki de Türkiye'de en şanslı açılım. Bir tane nihai seti aldım. Parşömeni aldım. Ee, kaskı aldım. Çok iyisin. Çok iyisin. Şurayı fullledik arkadaşlar. Burayı da aldık arkadaşlar. Şöyle e, buradan ödülleri ala geldim. Şuradan eh, eh, vermesen vermesen yanardık. Şöyle arkadaşlar ilk başladığım zaman e, yaklaşık bir on dokuz U C'm vardı. Şu an yedi kalmış. E, hemen hemen on, on üç K'ya, on üç bine fullledik arkadaşlar. Fullledik. Almadığımız hiçbir şey kalmadı. Üzerine üç tane e, şeyimiz de arttı. altmış dört tane, yani toplamda dört tane de arttı. Bunları ben e, ön siparişe bekleteceğim. İstesem buradan emojiyi de alırım ama gerek yok. E, ön siparişi bekleteceğim.
Ön siparişte bunları e, ucuz yollu bir sonraki nihai gelecek olan seti alacağım arkadaşlar. E, çok iyisin. Hemen şunu da size göstereyim. Hani diyordum ya ben e, şey alacağım diye. Eldiven alacağım diye. Arkadaşlar şöyle hemen hızlıca orayı da bir göstereyim. Şöyle buraya geliyoruz arkadaşlar. Hazine bölümüne geldiğimizde bakın görüyorsunuz altın çağda e, iki yüz olunca eldiven veriyordu. Hemen biz kendi puanımızı şurada da görebiliyoruz. Hemen şuradan <clears throat> bu boş. Bunun e, hiçbir şey yapılmıyor. Bununla e, şurada sergi salonunda sadece gösterebiliyorsun. Eldiven işte bu. Seni alacağım demiştim P U B G. <laughs> Çok iyi, çok iyisin. Çok iyisin. Hemen eldiveni de kuşanacağız arkadaşlar. Ee, şöyle hemen al dediğim zaman buraya yönlendiriyor. Gerek yok. Tamam, aldık zaten. Burada, burada başka işimiz bitti. Burayla başka bir işimiz yok. Şöyle temel bilgilerde ne var? Koleksiyonlarda, hazinede bir şey yok. Şöhretli neyimiz var? Evet, evet arkadaşlar, moda ikonu olduk. Ee, toplamda on ve üzerine çıktığımız için moda ikonu ünvanı verdi bize. Şöyle çok iyisin. Parlak grafitiler, grafitiler. Şimdi kuşan diyoruz. Çerçevemizi kuşandık. Moda ikonumuzu paylaşalım. Mükemmel. Çok iyi. Gerçekten yani on üç K'ya anca bu kadar olurdu. Ee, gerçekten çok iyi yaptık. Ee, orada çok ince düşünüp vermemeye başladı. Hemen gittik. Paramızı harcadık. Ee, özel ön siparişten aldığımız paraları harcadık. Harcadıktan sonra vermeye başladı. Bu zaten P U B G'nin vazgeçilmez şeyi, harcadıktan sonra vermeye başlıyor. Biz bunu kullanacağız. Moda ikonu çerçevemizi kullanacağız. Koleksiyonlardan, hazinelerden bakalım ne var. Evet, hala yanıyor. Bilmiyorum niye yandığını. Şimdi şöyle hemen tutuyoruz arkadaşlar. Eldiveni nereden giyiyoruz bilmiyorum da, e, şöyle bir giyelim mi? Bir aldığımızı bir giyelim. Hemen bunu aldık. Şimdi, e, makinalıdan da M iki yüz kırk dokuzumuzu taktık arkadaşlar. Süper. Şuradan geldik. Buradan da bu parşömeni taktık arkadaşlar. Çok iyi. Buradan geldik. Bunları falan geçiyoruz hemen. Güzel. on dört tane de şeyimiz birikmiş. Burayı da birleştiriyoruz. Toplamda yirmi üç adet materyalimiz oldu. Çok iyi. Çok iyisin. El bombası vesaire. Neredeydi bizim o çıkarttığımız el bombası? Şu. Tamam, bunu taktık. Ee, şu kaskımızı da taktığımız zaman özel duruşumuz olacak. Çantamızı da hemen şöyle takalım. Of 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 of. Sen nesin böyle ya?
Hemen şöyle bakıyoruz. Başka da bir şeyimiz yok. Çok iyi. Çok iyi duruyor. Mükemmel duruyor. Mükemmel. Mükemmel duruyor arkadaşlar. Ee, ama ben eldiveni, heh, eldiveni, eldivenimizi de giydik arkadaşlar. Çok iyi. Mükemmel. Şimdi buradan da e, bildiğimiz üzere harika iade fırsatımız var arkadaşlar. Buradan da topluyoruz. Ee, böyle burayı da toplayacağız. Şimdi e, unutmadan şurayı da size göstereyim. Malum bonus pesimiz geldi. on beş gün sonra bitiyor. E, buradan bir destansı daha alabiliriz normalde. E, ama ben bunu bekleteceğim. Şurada çünkü seksende e, kıyafet renk değiştirme animasyonu var. Hemen seksene bir geleyim arkadaşlar. Şu. E, bu seksene kadar geldiğim zaman yani kıyafette renkte değiştirebiliyoruz arkadaşlar. E, destansıda da iki tane sayıyor diyebiliyorum. Royal Pass'imizde de zaten e, açık mesela. Şurada da şu sandıkları açacağız bir sonraki videomuzda. Ee, arkadaşlar videom buraya kadardı. Moda ikonumuzu zaten aldık. Videom buraya kadardı arkadaşlar. Bu videomda e, yeni gelen nihai maskara setimizi fullledik. Çok şanslı bir açılım gerçekleştirdiğimi düşünüyorum. Sizden neler düşünüyorsunuz? Yoruma yazmayı unutmayın.